Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Android Double Tape'lerde ekrana fotoğraf nasıl konulur, ekran resmi nasıl değiştirilir onu anlatacağım kısa bir şekilde. Arkadaşlar, bunu iki şekilde değiştirebiliyoruz. Bir, ekran e, teybin kendi hafızasında bulunan fotoğraflar var. Onları değiştirebiliyoruz. İkincisi, kendi istediğimiz, çektiğimiz fotoğrafları koyabiliyoruz. Bunun için ilk önce e, kendi fotoğraflarını nasıl değiştiririz onu göstereyim arkadaşlar. Ekrana böyle dokunuyoruz birkaç saniye. Fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Kendi hafızasında bulunan fotoğraflar. Buradan istediğimizi seçiyoruz arkadaşlar. Örneğin şunu seçelim. Seçtik. Set Wallpaper yazıyoruz. Basıyoruz. Şu anda ekran fotoğrafı değişti arkadaşlar. Bir de e, kendi fotoğrafımızı koyabiliyoruz ekrana duvar kağıdı olarak arkadaşlar. Onun için de menüden araç ayarları, sonra Android ayarlar, ayarlara git. Buradan ekrana geliyoruz arkadaşlar. Buradan duvar kağıdını açıyoruz. Şimdi e, benim şeyde fotoğraf olmadığı için seçemiyorum. Buna iki şekilde fotoğraf yükleyebiliriz arkadaşlar. Bir, flash bellekten ya da Facebook, WhatsApp gibi uygulamaları indirerek e, fotoğraf yükleyebiliyoruz arkadaşlar. E, şimdi ben fotoğraf yükleyeceğim. Sonra kendi fotoğrafımı ekrana koyacağım arkadaşlar. Fotoğrafı yükledim arkadaşlar. Hani videodan ekran görüntüsü aldım. Siz Facebook'tan ya da WhatsApp'ı indirip e, ya da flash belleğe fotoğrafınızı atıp kendi fotoğrafınızı göz koyabilirsiniz ekrana. Şimdi Android ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Buradan ekrana geliyoruz. Sonra duvar kağıdı, galeri. Şimdi burada fotoğraflar çıkıyor arkadaşlar. Buradan herhangi birini örnek veriyorum. Şunu seçelim şöyle. Böyle istediğimiz gibi büyütebiliyoruz da, büyütüp küçültebiliyoruz da. Sonra burada yukarıda bulunan kaydete basıyoruz arkadaşlar. Şu anda duvar kağıdı ayarlanıyor. Duvar kağıdı ayarlandı arkadaşlar. Böyle fotoğraf koyabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda arka planda görebiliyoruz. Şu anda fotoğraf böyle arkadaşlar. Siz de aynısını koyabilirsiniz. Hani ekranda kendi fotoğrafınızı, eşinizi, sevdiğinizi, çocuklarınızı koyabilirsiniz ekrana arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sormak istediğiniz varsa yorum kısmına sorabilirsiniz. Teşekkürler. İyi günler.